Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli çörek tarifi paylaşacağım. Evde tahin vardı, ben tahinle yaptım ama haşhaşla da çok güzel oluyor. Tam buğday unu kullandım. E, tatlandırmak adına da pekmez kullandım ama isteyen şeker de kullanabilir arkadaşlar. Tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Hamurumuzu güzelce mayalıyoruz. E, mantı kalınlığında çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Üzerine önce tahinimizi gezdiriyoruz. Fırça yardımıyla her tarafına sürüyoruz. Sonrasında pekmezimizi gezdiriyoruz ve yine her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. En son olarak da kırılmış cevizimizi her tarafına eşit miktarda döküyoruz. Bildiğimiz gözleme şeklinde katlıyoruz. Biraz dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra merdane yardımıyla biraz daha açıyoruz. Çok fazla ince açmayalım arkadaşlar. Çok da kalın olmasın. Sonrasında altı eşit parçaya bölüyoruz. altı eşit parçayı da ortadan tekrar ikiye kesiyoruz. Yani on iki adet çöreğimiz olacak arkadaşlar. Rulo şeklinde sarıyoruz. İster kalıba, isterseniz tepsiye dizebilirsiniz. Tepsiye dizerseniz biraz boşluk bırakarak dizin. Çünkü mayası geldiğinde kabaracaktır. Birbirine yapışmasın arkadaşlar. Üzerini bir bezle örtüyoruz ve bir on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz. Tepsi mayası gelsin diye. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz ve yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Pişirdikten sonra, e, afiyetle tüketiyoruz ama size tavsiyem kalanları buzdolabı poşetine koyalım. Difrizimize atalım. Ara öğünlerde ya da çarşıya pazara gezmeye giderken yanımıza alabileceğimiz harika bir ara öğün. Bir tanesini tüketmeniz yeterli. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için sağ olun, iyi günler dilerim.